Atatürk'ün kazandığı savaşları hepimiz biliyoruz. Oysa tarih, sadece kazanmaktan ibaret değil, savaşları doğru kararı verebilenler kazanır, tarihi de onlar yazar. Bu videoda, Atatürk'ün askeri dehasını ortaya koyduğu ve kaybedilse her şeyin bitebileceği üç kritik kararını ele alacağım. Bu kararlar, onu sadece cesur bir komutan değil, aynı zamanda hesap yapan bir stratejist yapan adımlardır. İlk olarak Sakarya Meydan Muharebesi'ne bakalım. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türk ordusu son derece yorgundu. Cephane yok denecek kadar azdı, asker sayısı sınırlıydı ve halkın morali düşüktü. Yunan ordusu ise hem sayı hem de lojistik açıdan üstündü. Böyle bir durumda klasik askeri anlayış, savunma hattını sabitlemeyi ve toprak kaybetmemeyi önerirdi. Ancak Atatürk, alışılmışın dışına çıktı. Bilinçli bir şekilde geri çekilmeyi kabul etti. Çünkü Yunan ordusu Anadolu'nun içlerine girdikçe ikmal hatları uzuyor, askerler yoruluyor ve savaşma gücü zayıflıyordu. İşte bu nedenle Atatürk, savunma hattı yoktur, savunma sathı vardır, o satıh bütün vatandır, sözünü söyledi. Bu söz bir slogan değil, savaşın tam ortasında alınmış hayati bir kararın ifadesiydi. Elbette bu geri çekilmenin büyük bir riski vardı. Biraz daha geri gidilse Ankara düşebilirdi, hatta meclisin Kayseri'ye taşınması bile gündeme gelmişti. Ancak sonuçta Yunan ordusu tükenme noktasına geldi, taarruz gücünü kaybetti ve savaşın dengesi Türk tarafına geçti. Sakarya'daki bu karar, büyük taarruzun önünü açan en kritik adımdı. İkinci kritik karar büyük taarruz öncesinde alındı. bin dokuz yüz yirmi ikiye gelindiğinde Türk ordusu toparlanmıştı. Silah ve cephane temin edilmiş, askeri hazırlıklar büyük ölçüde tamamlanmıştı. Ancak düşman hala güçlüydü ve en küçük bir hazırlık belirtisi, Yunan ordusunun savunmasını güçlendirmesine yol açabilirdi. Atatürk bu noktada sadece cephede değil, zihinlerde de savaşılması gerektiğini biliyordu. Taarruz tarihi son ana kadar gizli tutuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile kesin bir tarih paylaşılmadı. Subaylara emirler son anda verildi. Hatta Atatürk, Ankara'da balolara katılarak dışarıya, savaş yok, her şey sakin, mesajı verdi. Bu, dönemi için son derece ileri bir aldatma ve psikolojik harp yöntemiydi. Elbette bunun da büyük bir riski vardı. Eğer taarruz başarısız olsaydı, ordunun elindeki son imkanlar da tükenmiş olacaktı. Ancak plan işe yaradı. Yunan ordusu hazırlıksız yakalandı, cephe kısa sürede çöktü ve Türk ordusu İzmir'e kadar ilerledi.
dokuz Eylül'e giden yol bu stratejik gizlilik sayesinde açıldı. Üçüncü karar ise Çanakkale Savaşı'nda alındı. bin dokuz yüz on beş yılında düşman kuvvetleri Conk Bayırı'na doğru ilerlerken, cephede son derece kritik bir an yaşanıyordu. Üst komutadan henüz bir emir gelmemişti ve beklemek, cephe hattının düşmesi anlamına gelebilirdi. Mustafa Kemal, bu noktada emir beklemeden inisiyatif aldı. elli yedinci Alayı hızla ileri sürdü ve askeri hiyerarşiyi bilinçli olarak ihlal etti. Ardından tarihe geçen emrini verdi: "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum." Bu söz bir efsane değil, dönemin harp raporlarında yer alan gerçek bir emirdir. Bu karar son derece riskliydi. Eğer başarısız olsaydı, cephe düşebilir ve Mustafa Kemal askeri mahkemeye çıkabilirdi. Ancak sonuç tam tersi oldu. Düşmanın ilerleyişi durduruldu, Çanakkale'nin kaderi değişti ve Mustafa Kemal, tarih sahnesinde önemli bir figür olarak öne çıktı. Bu olay, onun liderlik anlayışını net biçimde ortaya koyuyordu. Kuralları bilmek önemliydi ama asıl mesele, gerektiğinde o kuralları aşabilmekti. Atatürk kazandığı savaşlar dolayısıyla bir askeri deha olarak anılmadı, askeri bir deha olduğu için girdiği savaşları kazandı. Herkesin geri adım atmayı ya da beklemeyi tercih edeceği anlarda, o en soğukkanlı ve en doğru kararı verebilmiştir. Bu askeri deha, sadece cephede değil, bir milletin kaderinde de belirleyici olmuştur. Belki de bu yüzden Türkiye Cumhuriyeti bugün hala ayaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler.